Başkanım bekleyelim lütfen.
Onu mu açacağız?
Bu yayın, yayın mikrofonu. Evet, şöyle yapacağız. Tamamdır.
Tamam mıyız? Sayın Divan, kıymetli il başkanım, milletvekillerim, parti meclisi üyelerim, Büyükşehir Belediye Başkanım, ilçe başkanlarım, belediye başkanlarım, önceki dönemlerde bu görevleri yürütmüş olan çok kıymetli büyüklerim, meslek odalarının, sivil toplum kuruluşların, sendikaların değerli temsilcileri, kıymetli muhtarlarımız, Antalya'nın dört bir yanındaki Cumhuriyet Halk Partisi'nin baba evlerinden, ilçelerinden bugünkü kongreye, partimizin bundan sonraki sürecini görüşmek, politikalarını tartışmak, geleceğine, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Türkiye'nin geleceğine katkı sunmak için görevlendirilmiş kıymetli delegelerimiz ve alnı açık, başı dik, yüreğinde vatan, millet, bayrak ve Atatürk sevgisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin kıymetli üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Antalya'dayız. Türkiye'nin göz bebeği bir kentteyiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin göz bebeği bir örgütümüzün misafiriyiz. Burada bugünkü dönemde, geçmiş dönemlerde görev yapmış çok kıymetli siyaset arkadaşlarımızla ve örgütümüzün sıcaklığıyla birlikteyiz. Sözlerime başlarken hem son kongremizden bugüne kadar partimize emek vermiş, gerek Covid gerek diğer sebeplerle hayatını kaybetmiş bütün üyelerimizi, önceki genel başkanımız Deniz Baykal'ı, önceki genel başkanlarımızdan hayatta olmayan Karaoğlan Bülent Ecevit'i, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün silah arkadaşı İsmet Paşa'mızı ve benim iki büyük eserim varsa biri Cumhuriyetse biri Cumhuriyet Halk Partisi'dir diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle, minnetle, özlemle anıyorum.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılındayız. Partimizin kuruluşunun yüzüncü yılını hep birlikte geçtiğimiz günlerde kutladık. Hiç şüphe yok, hep birlikte Antalya Büyükşehir Belediyesi'ni kazandığımız iki bin on dokuz yerel seçimlerinden beri, ki o yerel seçimlerde altmış günde kırk bir ilde iki yüz kırk yedi adayımızı, belediye başkan adayımızı tanıtmış bir kardeşiniz, bir evladınız olarak o günden Cumhuriyet tarihinin en kritik seçimi olduğuna inandığımız, toplumu inandırdığımız, mücadelesini verdiğimiz on dört Mayıs seçimine kadar seksen bir ilde, dokuz yüz yetmiş üç ilçede nereden davet aldıysam, ilse il, ilçe ise ilçe, belde ise belde, bu seçim için koştum, gayret gösterdim. Bu gayretlerimin önceki kısmına da on dört Mayıs yirmi sekiz Mayıs arasında büyük bir şokla başladığımız, moralleri yükseltip sandığa motivasyonu arttırmak için görevlendirildiğimiz Muğla'daki dokuz mitingden sonra geldiğim Kaş'ta, Kumluca'da, Serik'te, Manavgat'ta, Antalya merkezde, yedi farklı ilçemizde, yedi farklı yerde hep birlikte otobüsün üstünde yirmi sekiz Mayıs günü bu Cumhuriyet tarihinin en önemli seçiminde adayımız kazansın ve Türkiye kazansın diye birlikte mücadele verdik. Maalesef yirmi sekiz Mayıs günü Cumhuriyet tarihinin en önemli seçiminde Cumhuriyetle, onun kurucu babalarıyla, kurucu kadrolarıyla, Cumhuriyeti Cumhuriyet yapan temel değerlerle çelişkisi olan, onlara husumet duyan birilerinin iktidarına son veremedik. Bu büyük üzüntü, bu büyük hepimizin kaldırmakta güçlük çektiği yük hepimizin omuzlarına bastı. O günden sonra hep birlikte, hep birlikte bizim bundan sonraki süreçte bir öz eleştiri yapmamız, muhasebe yapmamız, bundan önce daha önceki seçimlerde yaşadıklarımızla bu seçim arasındaki farkları, doğru yaptıklarımızı, yanlış yaptıklarımızı analiz etmemiz, hatalardan ders çıkarmamız, bir daha Cumhuriyete husumet duyan kadroların iktidarda kalmaması için partimizde neyi değiştirmemiz gerekiyorsa o noktada mücadele etmemiz gerekiyordu.
Bu inançla, bu yaklaşımla partimizin yetkili organlarında ve genel başkanımıza bu düşüncelerimi ifade ettim. Ancak zaman geçtikçe gördüm ki yaşadığımız bu seçim kaybına başka isimler koymak, kaybetmedik sadece kazanamadık demek ve hiçbir şey olmamış gibi devam etmek isteyen bir anlayışın hakim olduğunu gördük. İşte gün buna itiraz etme, bu konuda kimseyi incitmeden, kimseye haksızlık yapmadan ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Cumhuriyetçilerin, Atatürkçülerin yüreğindeki yangını hissederek bir şeyler yapmak gerekiyordu. Onun için yola çıktık, yollara düştük. Öncelikle içinde bulunduğumuz değişim tartışmalarında bunu sadece Sayın Genel Başkanımıza indirgemek kendisine, geçmişine, emeğine haksızlık olur. Yola çıktığım gün kendisine de kamuoyuna da söyledim. Ben bir değişimi savunuyorum. Ancak vefalı bir değişim öngörüyorum. Geçmişte olan kötü örneklerindeki gibi biraz önce söyledim. Bu baba evinde başka şeylere talip olabilirsiniz. İyi yönetilmediğini söyleyebilirsiniz. Daha iyi yönetmek için iddianızı, kadronuzu ve bu konuda fikri farklılıklarınızı dile getirirsiniz. Ancak daha önce olan kötü örneklerdeki gibi yakarak yıkarak bir daha yüz yüze bakamayacak hale gelerek bir parti içi mücadele için partinin geleceğini, gelecekte seçmenle kurulacağı ilişkiyi zedeleyerek bir mücadele ne bana ne Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakışmaz. Elbette sadece genel başkan değişikliğini söylemek genel başkanımıza haksızlık olur. Ancak Sayın Genel Başkan'ın çalışma ekiplerini değiştirmekle değişimin tamamlandığını düşünmek ya da tüzüğe daha demokratik maddeler önererek ya da programı daha basit, daha kısa, daha anlaşılır yazacağını söyleyerek değişim göstermekte ipteki cambazı göstermek esas sorumlulara bakma demek olur. Bu yüzden Cumhuriyet Halk Partisi'nin önce temel sorununu tespit etmek durumundayız.
Bu seçimlerde Ekmeleddin İhsanoğlu'nun aday gösterildiği seçimdeki yüzde elli ikiye kırk sekiz dengesi, Cumhurbaşkanlığının baskın seçimle belirlendiği iki bin on sekizdeki elli ikiye kırk sekiz dengesi, hatta tek adam rejimine geçilen referandumdaki elli ikiye kırk sekiz dengesi, iki bin on dokuz yerel seçimlerindeki İl Genel Meclisi oylarındaki elli ikiye kırk sekiz dengesi, ikinci tura kalmasını sağladığımız seçimde yine yüzde elli ikiye kırk sekiz olarak gerçekleşti. Demek ki bir yapısal sorunumuz var. Demek ki Tayyip Erdoğan'ın o dikine kesen siyasetinde, yani biz ve onlar diyen, Türkler, Kürtler, Aleviler, Sünniler, sağcılar, solcular, milliler, gayrimilliler diye bölen, farklılığın üzerinde tepinen, diğer parçayı kutuplaştıran, o uzak kutbu şeytanlaştırıp kendisi arkasını kalabalıklaştıran kimlik siyasetine. Evet, biliyorum, açsın, yoksulsun, işsizsin, güvencesizsin ama tehlike büyük. Ezanı susturacaklar, arkama geçmelisin. Bayrağı indirecekler, arkama geçmelisin. Ülkeyi böldürecekler, arkama geçmelisin diyen dikine siyasete karşı küçük parçayı kucağında bulup onu büyütmeye çalışmak. Onun için soldan sağdan, yok sağdan, daha sağdan, daha sağdan ittifaklarla büyümeye çalışmak yerine başımızın üzerindeki cam tavanı görmek, yüzde yirmi beşle dört seçmenden birini aldığımızla meşgul olup öbür üç seçmenin kim olduğuna iyi bakmak durumundayız. Orada öyle erişemeyeceğimiz bir yer yok. Ama nereden bakacağımız önemli. Eğer biz AK Partili'nin de, M H P'linin de, H D P'linin de, İYİ Partili'nin de, oy vermeyenin, küskünün de yoksuluna, işsizine, güvencesizine, sendikal hakkı elinden alınmışına, ülkeden umudunu geçmiş gencine dokunabiliyorsak, Tayyip Erdoğan gibi dikine kesen değil, sol sosyal demokrat bir siyasetle tüm toplum kesimlerini enine kesen ve altta kalanlarla meşgul olan, bakın zaman zaman slogan yaptık, ekranlara yazdık, dedik ki herkes için C H P, Biz bir partiyiz. Toplumun bir parçasıyız. Toplumdaki bir grubun hak ve menfaatlerini korumak için kurulur partiler. Cumhuriyet Halk Partisi herkesten yana olamaz. Cumhuriyet Halk Partisi işçiden yanadır. Cumhuriyet Halk Partisi yoksuldan yanadır. Esnaftan, memurdan, orta direkten, ezilenden yanadır. Cumhuriyet Halk Partisi halktan yanadır. Cumhuriyet Halk Partisi sosyal demokrat bir partidir. Ve bundan sonraki süreçte Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı okunun tarihsel gerekliliğine inanarak, olgusal gerçekliğini sahiplenerek ve içinde bulunduğumuz çağın gereklerine göre altı oku aşındırmadan geliştirerek cesur, kararlı bir siyaset yapmamız lazım. Bakın, biz bizeyiz, hep birlikteyiz. Cumhuriyet Halk Partisi nerede duracağına şöyle karar veremez. Ben şunların karşısında olmalıyım. Buna yakın durmalıyım. Buna çok yaklaşırsam bu tarafı kızdırmayayım diyerek pozisyon tarif eden bir parti olmak yerine altı ok, Cumhuriyet, evrensel sosyal demokrasi, sol siyaset ve kimden yana olduğunu biraz önce birlikte haykırdığımız kitleler için C H P duracağı yeri belirlemeli. Dünya C H P'nin etrafında siyasi pozisyonlanmalar C H P'ye göre olmalıdır. Cumhuriyeti kuran kadrolarda, Türkiye'ye demokrasiyi getiren kadrolarda, yetmişlerde ortanın soluyla işçi sınıfındaki dinamizmi ve emek mücadelesinin rüzgarını alan kadrolarda pozisyonunu ona göre buna göre değil, kendi olması gerektiği yere göre belirlemiştir. Bu cesur siyasete inanıyorum. Sizleri bu cesur siyasete destek vermeye davet ediyorum. Elbette değişim tartışmaları başladığında önce şunu söyledim. Dedim ki bir değişim gerekir. Ben kendi öz eleştirimi yapmak durumundayım. Eğer fedakarlık yapmam gerekiyorsa fedakarlık, sorumluluk almam gerekiyorsa sorumluluk alacağım.
Dedim ki kaybeden takımda santrafor oynayacağıma şampiyon takımda her mevkiye talibim. Dedim ki eğer derseniz ki hatta Antalya, Manisa kadar kendimi evladı hissettiğim bu örgüte de söylüyorum. Derseniz ki Özgür, gözümüzün önünde büyüdün sen. Çok oynadın, birazcık yedek otur, Özgür yedek oturur. Yok orta saha orta saha, kaleye kaleye. Artık oynamayacaksın, Özgür top toplayacaksın, top toplamaya. Ama diyorsanız ki Özgür biz sana inanıyoruz, biz sana güveniyoruz. Geç takımın başına, ben ona da varım, sizinle bunu da konuşmaya geldim. yirmi beş yirmi altı yaşında Eczacı Odası'nı, Manisa Eczacı Odası'nı Türkiye'nin en iyi yönetilen odası yapmıştım. otuzlu yaşlarımda Ethem Sancak eczacıların ekmeğini kursaklarından çalarken ya da For You mağazalarıyla Cüneyt Zapsu bütün meslektaşlarımı deliye süpürürken büyük bir mücadeleyle mesleği kurtarmıştık. otuz iki bin meslektaşımla birlikte. Siyasete geçtim. İlk dört yılki mücadelemi, cezaevleri mücadelesini, Soma mücadelesini, hak ihlallerine karşı mücadelemizi izlediniz. iki bin on beşte teklif edilen kontenjanı reddettim. Bundan sonrasına örgüt karar verecek, ön seçime gireceğim dedim. Manisa'da kullanılan on üç bin oyun on bir bin altı yüz ellisini alarak yüzde seksen altı tüm zamanların Türkiye rekoruyla ön seçimden çıktım ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkan vekili oldum. O günden bugüne örgütümüz adına mecliste kendi sorumluluk alanımda o görevi yaptım. Şimdi soruyorum Antalya'daki büyüklerime, abilerime, ablalarıma, kardeşlerime, ben görevimi yaparken Süleyman Soylu'ya karşı, Hulusi Akar'a karşı, başbakanlara karşı, Recep Tayyip Erdoğan'a karşı sizin yüzünüzü hiç öne eğdim mi? Sizin yüzünüzü yere düşürmedim. Bundan sonra da hangi göreve gelirsem, eğer ki derseniz hadi Özgür görev sende, ben bu takımı şampiyon yaparım, ben bu partiyi sizinle birlikte iktidar yaparım, ben bu partiyi sizinle birlikte ayağa kaldırırım. Kalkın ayağa, kalkın ve bu partiyi iktidar yapın. Ben size güveniyorum. Ben size inanıyorum. Bu parti ayağa kalkarsa Türkiye ayağa kalkar. İşte Antalya ayakta, Cumhuriyet Halk Partisi ayakta. Göreceksiniz. Hep birlikte buluşacağız iktidarda. Atatürk'ün partisi ikinci parti olamaz. Mağlubiyetlere razı olamaz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Grup Başkanım. Şu anda aramızda bulunan konuklarımızı sizlere anons etmek istiyorum.